Paragöz kanalına hoş geldiniz canlarım, ciğerlerim. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar hangi kağıtlar var? Hareket var, ona bakacağız. Öz Yaşar var, ona bakacağız. Koton'a bakacağız. Yiğit Akü'ye bakacağız. Lila Kağıt'a bakacağız. Oba Makarna'ya bakacağız. Neden bu kağıtları seçtim? Çünkü bu kağıtlar halka arz fiyatının altına dökülmüş kağıtlar arkadaşlar. Aşağıda can çekişen hisseler grubunu seçtim, toparladım. Bunun hakkında konuşalım. Küçük yatırımcı ne yapması gerektiğini de konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Borsa İstanbul'a ufaktan bir göz atalım. Ondan sonra kağıtlarımızın dedikodusunu yapacağız arkadaşlar. Borsa İstanbul yüz kırk bir puanlık bir dökülme yaptı. Şöyle bakıldığında bizim psikolojik seviye olarak gördüğümüz on bine dayandı arkadaşlar, geldi. Hemen bir üfürük yukarısında aslında on bir on bin ellide bir destek noktamız vardı. Orada direnme çabasına girdi. Şöyle bir üç tane yatay bar attı orada. Acaba direnecek mi, toparlayacak mı derken baskıyı yiyip aşağı doğru çekildi. Artık bundan sonra dokuz bin sekiz yüz kırk yedi seviyesini aşağıda gözeteceğiz arkadaşlar. Şöyle bakıldığında şelale gibi aşağı doğru dökülüyor Borsa İstanbul. Bu denli sert dökülmesine sebep olacak bir haber akışı, bir siyasi olay falan filan yok arkadaşlar. Tamamen küçük yatırımcının parasını iç etme çabası var gerçekten. Buna inandım artık, öyle söyleyeyim yani. Şimdi çarşamba günü de arkadaşlar Fed'in faiz kararı açıklaması var. Akşamleyin açıklanacak. Perşembe ve cuma günü bir üfürük yukarı hareket almayı deneyeceğiz Borsa İstanbul'da. Aynı zamanda çarşamba günü bir nebze satış gelebilir arkadaşlar. Çünkü çarşamba günü yapılan satışlar cuma günü parasını Borsa İstanbul'dan çıkarabilecek. Yani şirketler bayram tatili parasını e, parası tırtıklamak istiyorlarsa çarşamba gününden satış yapabilirler. E, Cuma günü parayı çekip bayram tatiline gidebilirler, öyle söyleyeyim. E, Perşembe ve Cuma günü yapılan satışlarda bayram sonrasında parayı alınabiliyor. O yüzden çarşamba günü önemli arkadaşlar. Bir miktar bir nebze satış gelebilir çarşamba günü. Akşamında Fed faiz kararını açıkladığında pas geçme ihtimaline karşı Perşembe Cuma günü de Borsa İstanbul bir üfürük yukarı tepki gösterebilir belki. Evet, yani on bin psikolojik seviyesinden destek bulma çabasına gireceğiz arkadaşlar. Eğer desteği bulamazsak dediğim gibi yani çarşamba satışları falan da gelirse e, belki dokuz bin sekiz yüz kırk yediye doğru süzülebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim kağıtlarımıza. Hareketten başlayalım. E, son fiyatı altmış sekiz lira e, altmış kuruşa çekildi. yüzde yedi nokta otuzluk bir dökülüş yaptı arkadaşlar ve halka arz fiyatının altına inceden bir sarkma yaptı. Şöyle baktığımızda görebiliyoruz arkadaşlar. Halka arz fiyatı şu çizgi hemen altına doğru sarktı. Diğer beş tane kağıdımız da halka arz fiyatının altında gezeleyen kağıtlar. Burada arkadaşlar saçma sapan bir gidişatı var. Kağıtların hepsine baktığımızda halka arz fiyatının altında ne geziyor bu kağıtlar, değil mi? Daha yeni kağıtlar olmasına rağmen, fiyatlanmamış kağıtlar olmasına rağmen S P K'dan herhangi bir tedbir kararı falan gelmiyor. Görüldüğü üzere küçük yatırımcıyı adeta e, Battıra battıra parasını elinden alıyorlar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle baktığımızda e, halka arz fiyatının altına döküldüğünde ulan artık ben buradan zarardan satayım, bu kağıttan kurtulayım falan denilebilir mi? Bu arada bu kağıtlar bende yok. Altınayla koton var bende arkadaşlar. E, biz de e, halince aşağı döküldük, zarara girdik. Kağıdımı verir miyim buradan? Kesinlikle vermem. Yani zarardayım zaten. Çıkıp da zarardan kağıdımı vereceğime üç ay sonra mı çıkacak koton alt şey Yiğit Akü? üç ay beklerim arkadaşlar. Diyebilirsin ki ya üç ay beklesen enflasyon karşısında zaten paranı kurtardım diye neye sevineceksin? Enflasyon karşısında erimiş paran zaten, her türlü zarardasın. Zarardan buradaki balinacıya, Ali Cengizci'ye vereceğime üç ay beklerim. <laughs> Zararım enflasyon karşısında olsun. Kağıt yükselip paramı alabilirsem enflasyon karşısında zarar ettim derim. Ama zarardan şu Ali Cengizci'ye verdim demem arkadaşlar. O yüzden beklemeyi tercih ediyorum ben açıkçası. Yani zarardan oradaki kumarcıya vereceğime beklerim, üç ay çık- sonra çıkacaksa da en azından enflasyon karşısında zarar ettik. Şu şey kumarcılara kaptırmadım parayı ya da kağıdımı derim yani. Benim şeyim bu. E, kendi kişisel fikrim bu açıkçası. Hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Kağıdınızı alıp satmak sizin kendi tasarrufunda, e, fikrimi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bakıldığında evet, herhangi bir destek noktası falan da görünmüyor. Aşağı doğru bir miktar daha çekilme yapma ihtimali var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Nereden destek bulacağı, herhangi bir destek bulacağı nokta gözükmüyor açıkçası. Ee, şöyle bakıldığında bayram tatiline gelirken de bir gerginlik olacağı benziyor. Özellikle de yarın değil de öbür gün satış gelebilir. Çarşamba günü dediğim gibi çarşamba satışları cuma günden parayı alıp bayram tatiline gidebilir şirketler. Ee, bakacağız, bir miktar daha aşağı çekilse de dediğim gibi ben satmayı tercih etmem açıkçası. Çünkü artık Borsa İstanbul dibin dibini görmüş. Daha buradan satıp kaçmanın da bir anlamı benim için yok açıkçası. Şöyle diğer kağıdımıza ufaktan bir göz atalım. Aşağılarda e, takılan Özyaşar arkadaşlar. yirmi beş lira kırk kuruşa gelmiş. yüzde üç nokta on üçlük bir çekilme daha yaptı. E, şöyle bakıldığında o da yirmi sekiz civarı görüyorsunuz arkadaşlar. Halka arz fiyatı yirmi sekiz liraydı. yirmi sekiz liranın altına onu da döktüler. Şurada bir destek bulma çabası içerisine girmiş. E, yirmi dört seksen sekizden bir destek bulup yukarı doğru tepki alsa da arkadaşlar biraz cılız bir tepki olmuş açıkçası. Tekrar yeniden son çeyrekte aşağı doğru çekmişler. Satış gelmiş. <clears throat> İç açıcı görünmüyor. Nereden destek bulacağı hiç belli değil arkadaşlar. O yüzden e, sabırlı olup beklemek, e, yani Borsa İstanbul'da sabır esastır. Sabırlı olanlar her zaman kazanıyor açıkçası. Ama dediğim gibi yani bir ay sonra mı kazanırsın? üç ay sonra mı kazanırsın? üç ay sonra kazanacaksam ne anladım ben enflasyon karşısında erir falan diyorsan ya paranı götürüp e, zarardan balinaya kaptıracaksın ya da dersin ki ya en azından parayı geri kurtardık ama enflasyon karşısında zarar ettik. E, balinaya kaptırmadım ama ona zararla vermedim dersin yani. Daha bana mantıklı geliyor açıkçası, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Aşağıda destek noktası yok. Halka arz fiyatının altında takılan e, diğer kağıtlarımızdan biri de maalesef Öz Yaşar Tel arkadaşlar.
Diğer kağıdımız Koton. E, Koton ve Lilak'ın zaten Allah belasını <laughs> vermiş arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şöyle bakıldığında düşen bir trendimiz vardı Koton'da. O düşen trendi kırma çabası içerisindeydik. Şurada yukarı doğru kırdık mı diye çok güçlü bir tepki almıştık arkadaşlar. Sat sinyalini de ala döndürmüştük. Tekrar yeniden aşağı döküldü ve o trend çizgisinin altına geri indik arkadaşlar. Şöyle oraya vurarak vurarak test ederek yani aşağı doğru dökülmeye devam ederken günün son çeyreğinde aşağı doğru çok sert bir dökülme yaptı. Yani bu kağıt gerçekten karanlık noktaya kadar indi diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bakıldığında otuz lira elli kuruştu. Halka arz fiyatı yukarıda görüyorsunuz. Oradan aşağı doğru bu kadar berbat bir dökülme e, yaşamadım açıkçası. Herhalde on beş liraya doğru gidecek arkadaşlar, öyle görünüyor yani. E, bu bende var. E, bunu da sabırla bekliyorum. Dediğim gibi yani buraya kadar kör noktaya kadar dökülmüşken çıkıp da buradan balinaya zararına buyur diye ikram edeceğime beklerim iki üç ay sonra tekrar yeniden yukarı çıktığında en azından enflasyon karşısında zarar ettik. E, balinaya kaptırmadık. Balina karşısında zarar edeceğime enflasyona e, zarar ederim daha iyi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, sabırlı olup beklemeyi tercih ediyorum ben Koton'da arkadaşlar. E, kör noktadayız. Dibin dibine indik yani. Şurada yirmi üç lira doksan kuruştan destek bulma çabasına girerken maalesef bulamayıp aşağı doğru tekrar devam etti. Şuradaki düşen trendi de kıramadık. E, işler pek iyi gitmiyor açıkçası. Yarın tepki bulursa yukarı doğru hareket alır mı e, bilemiyorum ama çarşamba günü dediğim gibi satış gelebilir. Bir miktar tekrar yeniden düşen trendin altında kalma ihtimali var. E, sabırlı olup bekleyeceğiz. Hiç e, acelem yok yani açıkçası, öyle söyleyeyim. Yiğit Akü'ye baktığımızda açılır açılmaz tavanı bozup aşağı doğru döken kağıtlardan biriydi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Yiğit Akü'nün şurasıymış. Halka arz fiyatı otuz dört yetmiş altı mı yetmiş sekiz mi o civarlar işte arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru e, tavan çekmiş, ondan sonra geri bırakmış kendini, taban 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 e, gitmiş. İki tane taban yiyip aşağı doğru döküldü. Ee, şurada bu da yani dediğim gibi çok umutlu değilim açıkçası, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Aşağı doğru bir miktar daha çekilme yapabilir. Yani şöyle bakıldığında yirmi ikilere doğru yirmilere doğru inebilir arkadaşlar. Yani Koton'la Yiğit Akü var bende. İkisi de dursun abi. Ben şirketlere baktığımda şirketlerin yıllık bilanço performansları falan ikisinde iyi, karlılıklarını ikiye katlayabilen şirketler. Hem Yiğit Akü hem Koton. O yüzden dediğim gibi ucuza böyle aşağıdan bu Ali Cengizcilere vereceğime enflasyon karşısında erisin. üç ay beklerim yani, öyle söyleyeyim. Onlar alacağına paramı, ben paramı geri alırım. Enflasyon karşısında kaybettik biraz derim yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. E tabi sizin de kendi fikrinizde, kendi şey, hareketinizde size kalmış arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Evet, diğer e, aşağı dökülen kağıdımıza bakalım. Yiğit Akü'den sonra lila kağıt arkadaşlar yirmi altı lira altmış sekiz kuruşa geriledi. E, Koton'la bu birbirine çok benziyor hareketleri. İkisi de kör noktaya kadar döküldüler arkadaşlar. Herhangi bir destek noktası diyebileceğimiz bir nokta kalmadı artık. Şöyle bakıldığında otuz yedi otuz sekizlerden aşağı doğru saldı bu da arkadaşlar. Halka arz fiyatının çok altına inen iki tane kağıt. Bedava gibi bir şey yani buralar. Ha, daha aşağıda inebilir, gözetmek lazım arkadaşlar. Daha aşağılardan küçük kademeler yapılabilir yani bayram sonu, öyle söyleyeyim. Ee, yani yirmi ikilere yirmi üçlere doğru inerse eğer ufak ufak kademeli alımlar yapılabilir bence. İkisi de çok e, yani dibin dibi abi, yani o kadar aşağı gittiler ki ben bu kadar halka arz fiyatından aşağı düşen kağıt gördüm ama bu kadar dibe gideni hiç görmemiştim daha önce, yani öyle söyleyeyim. Hem koton için söylüyorum hem lilak için söylüyorum. Sabırlı olup beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Bir de dediğim gibi yani bu kadar aşağı inmişken e, çok aşağılara e, yani yirmilere doğru falan da dökülürse belki bir miktar daha dökülür. yirmi dördü falan görebilir belki arkadaşlar. Yani küçük kademeli alımlar yapılabilir, fırsat olarak değerlendirilebilir belki. Yani kağıdı burada şeye vereceğime o bana versin. Balina şirketi, öyle söyleyeyim. <laughs> Ufak ufak alırım yani. Şöyle diğer kağıdımız Oba Makarna arkadaşlar. Oba Makarna diğer kağıtlardan daha eski bir kağıt. Ee, daha önce gelmişti, halka arz olmuştu. Ee, şöyle bakıldığında arkadaşlar Oba Makarna şurada yatay bir hareketlilik e, göstermişti. Acaba mı dedik, yani şu düşeni kırdı, yatay hareketliliğe geçti, yukarı tepki alacak mı arkadaşlar diye yukarı doğru ufak bir tepki gösterirken yeniden aşağı doğru döktüler Oba Makarna'da arkadaşlar. Şimdi Oba Makarna'ya şöyle baktığımızda küçültelim biraz arkadaşlar. Şurada e, halka arz fiyatı kırk lira seksen sekiz kuruşun orası arkadaşlar. Halka arz fiyatı hemen hemen hayır otuz dokuz yirmi dört. otuz dokuz yirmi dört arkadaşlar halka arz fiyatının orası Oba Makarna'nın. Bu da şu görüyorsunuz halka arz fiyatının altında. Şöyle bakıldığında yukarıya doğru iki kez arkadaşlar tepki gösterdi. Halka arz fiyatına çok yaklaştı. Şuradaki noktaya iğneyi vurup geri çekildi arkadaşlar. Bugünkü performansında bakıldığında şurada bir kez daha oraya doğru iğne uzatıp tekrar yeniden çekildi. Halka arz fiyatına çok yaklaşmış görüntüsü varken arkadaşlar tekrar yeniden e, günün son çeyreğinde baskı yiyip aşağı doğru çekildi. Oba Makarna uzun süredir yaptı, yat, yatırımcısına arkadaşlar sabrını zorluyor açıkçası. E, bekleyip göreceğiz. Sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ya zarardan vereceksin veya ben e, buna zarardan vereceğim, bu balina kumarcılarına zarardan vereceğime kalsın, enflasyon karşısında zarar ederim, paramı geri kurtarırım, enflasyon farkı neyse o kadar zarar edeyim derim. Bu benim kendi kişisel fikrim. E, dediğim gibi yani buralardan <clears throat> zaten dibin dibine kadar çekilmiş Borsa İstanbul artık bir yerden sonra tepki bulup yukarı doğru hareket alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü piyasalarda böyle Borsa İstanbul'un bu denli aşağı dökülmesine sebep olacak bu kadar bu yani E, küçük yatırımcıyı resmen soydular arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Satmayanlar hala sabırla bekliyor. Satanlar e, kağıdını kaptırdı, yapacak bir şey yok. Yarın bir gün yukarı döndüğünde hay Allah ben benim satmamı mı bekliyormuş bu kağıtlar yukarı gitmek için diyebilirler. Yani öyle söyleyeyim. E, bakalım ben birçok kağıtta e, ufak ufak beş on lot, beş on lot, beş on lot sürekli ekleyip duruyorum. Fırsat olarak gördüğüm kağıtlar arkadaşlar. Çünkü buralar e, benim için satıp kaçacak yer değil. Ufak ufak eklemeler yapabileceğim noktalar olarak değerlendiriyorum açıkçası. Evet, maalesef bu kağıtlar için, grafikler için çok fazla söyleyecek bir şey yok. Çünkü sadece sabırlı olup beklemek gerekiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Borsada her şeyin anahtarı sabırdır aslında. Bekleyen, sabredebilen her zaman kazanır arkadaşlar. Borsa İstanbul'un yönü her zaman yukarı, illaki döner yani. Söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor paragöz eyvah aman paragöz. Yandım paragöz.